Merhaba, Foça'daki çiftlik evimize hoş geldiniz. Önceden babamla birlikte bir video çekmiştik. Buradaki işinden bahsetmişti bize. Ve aynı zamanda İzmir'de Mavişehir'de iki artı bir daire turu yapmıştık birlikte. Burası da bizim köy evimiz. Aslında çok farklı koşullarda apar topar oluşturulmuş bir ev. Bu ev hemen çiftliğin yanında, aynı arazide olan ve üç artı bir bir daire. Tam biz böyle ev değiştiriyorduk şehir içinde, başka bir eve geçiyorduk. Ve geçtiğimiz ev dört artı birden iki artı bir eve düşmüştü, yani şu anki evimize. Bu nedenle koltuklarımız o eve sığmadığı için o koltukları buraya yollamamız gerekti. Bu ev kurulurken tam böyle inşaatı bitti, her şey böyle zemin vesaire hazırlandı. İçine eşya almamıza gerek bile kalmadı çünkü iki dayım birden bir anda farklı şehirlerden İzmir'e taşınma kararı aldılar. Onların elden çıkarttığı tüm eşyaları aslında bu evde değerlendirdik. Yani imece usulü bir ev yarattık gibi oldu. Gerçekten böyle tek tük şey bu ev için özel olarak alındı ama onun dışında her şey bu eve getirildi ve daha sonra bu eve uyacağı şekilde böyle biraz kılıf geçirildi vesaire. dört beş sene oldu sanırım biz bu eve geçelim. Evin çok fazla eksiği var, çok fazla değiştirmeyi düşündüğümüz şey var ama biz burada bir fiil yaşamıyoruz. Hatta ilk defa karantina döneminde bayağı bu kadar uzun süre burada durmamız gerekti. İleride eğer bir değişiklik yaparsak da dilerseniz ev yenileme videosu çekebilirim. Ee, ama bu haliyle de şimdiden göstermek isterim. Umarım keyifle izlersiniz. Sürdürülebilir bir ev diyemem belki ama birçok ihtiyacımızı aslında dışarıdan almamız gerekmiyor. Örneğin burada ateş yaktığınızda tüm ev ısınıyor. Çünkü kaloriferlere gidiyor. Evin birçok yerinde kalorifer var zaten. Evde şimdi birazdan da göreceksiniz. Özellikle alt katta hiçbir şekilde oda bölünmemiş bir durumda. Salona, mutfak bir arada. O yüzden aslında bu evi ısıtmak çok zor olması lazım normalde. Ama bu şömine ve ısısının kaloriferlere yayılması sayesinde böyle bir sıkıntımız kalmıyor. Aslında sistem çok basit bildiğim kadarıyla. Burada bir tane su tankı var üstte. Buradaki ateş onu ısıtıyor ve o su tüm eve dolaşmış oluyor. Ve böylece kalorifer peteklerinden de ısı yayılmış oluyor. Burada da şuradaki sayaçta da kaç derece olduğunu görebiliyorsunuz.
Böyle bir sistem var. Bunun dışında aslında çok da güzel bir iki şey daha var. Kendi kuyumuz var. O kuyudan su ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Bir diğer şey de güneş sistemi var ve güneş enerjisinden yararlanarak da sıcak suya da sahibiz. İzmir'de hava otuz üç derece bugün tam olarak. Dağlık bir bölgede olduğumuz için, arada da kaldığımız için çok güzel rüzgar oluyor tüm yaz boyunca. Bu çok büyük bir avantaj. Gerçekten de boğulmuyorsunuz. Hani o en nemli havalarda bile Foça'ya geldiğimizde böyle biraz rahatlamış oluyoruz açıkçası. Bu koltuklar herhalde bu evdeki benim en değer verdiğim şeylerden biri. <laughs> Çünkü gerçekten çocukluğum bu koltuklarda geçti. Yaklaşık herhalde yirmi yirmi bir yıldır bu koltukları kullanıyoruz. Koleksiyon mağazasından alınmıştı. Çok sağlamlar. Aslında ilk geldiklerinde renkleri bej renkti. Daha sonra beyaz renk kullanmaya karar verdik. Benim ve babamın baskısıyla, yani annem böyle bir tercihte bulunmak zorunda kaldı. Ve gerçekten saçma bir tercihti, yani zor bir dönemdi <laughs> annem için özellikle. Beyazdan o kadar bunalınca koyu bir renge karar verildi. Benim çok sevmediğim bir renk açıkçası ama bu eve iyi uyum sağladı. Çünkü hem zeminle rengi uyuyor bence, hem de yani bu ortamda bence de açık renk koltuk çok daha zorlayıcı olurdu. Çünkü burada çok fazla dışarı girip çıkıldığı için daha çok böyle çok çabuk kirlenebiliyor ev. O yüzden koyu renk koltuk o açıdan gerçekten şu an hayatımızı kurtardı. Fark ettiyseniz diğer evde de olduğu gibi yine L koltuk var. Ben daha yeni doğduğumda olan koltukları da annemlerin yine köşe koltuk takımıydı. Ve bu pütükareli koltuklar da dayımlardan geldi ikisi de. Ee, aslında cırtlak bir pembe renkteler ama onların üstüne annem kılıf diktirdi böyle pütükareli. Pütükareyi böyle birçok farklı yerde göreceksiniz. Köy ortamıyla çok daha uyumlu oluyor. Yani bu evin tarzı biraz da aslında hem işte elimizdeki eşyaları nasıl değerlendirebiliriz üstüne oluştu, hem de köy ortamına uymasını çok isteyerek yapmış olduk. Arkamda gördüğünüz sandık annemin çeyiz sandığı. Bu da bence çok değerli. Onun hemen üstünde kurutulmuş bir çiçek dayımlardan geldi. Ve üstüne de benim en sevdiğim makromemi astık. Burada iki tane çan var. Biri inek için, biri keçi koyun için. <laughs> Ee, onların görüntüsünü orada seviyoruz. Şu an bu önünde gördüğünüz orta sehpamızda, televizyon ünitesi de, e, onun hemen arkasındaki masamız ve sandalyelerimiz de hepsi de dayımlardan geldi. Zaten bir takımlar sanırım, çalışma masası da dahil. Böyle her şey yani tesadüfen birbiriyle uydu bir şekilde. Yani koltuğun rengi masayla, sehpayla uydu vesaire derken gerçekten de çok şanslıydık yani bu konuda, yani öyle söyleyebilirim. Eskiden çalışma masası bu arada şuradaydı.
Şimdi artık salonun diğer köşesine alındı. Ve bence çok mantıklı bir karar. Yani orada çalışan için çok keyifli. Çünkü ben videolarımı da orada editliyorum burada kaldığımız süre boyunca. Hem aileden kopmamış oluyorsunuz, muhabbetin de içinde olmuş oluyorsunuz. Hem de manzara olarak da bence en güzel konum o koltuğun olduğu konum. Orada çalışmak gerçekten çok keyifli oluyor. Burası açık mutfak. O yüzden gerçekten de iletişim her zaman böyle bir fiil devam etmiş oluyor. Salondan mutfağa geçmeden önce burayı da bir göstermek istedim. Şu an doğa içinde de olduğumuz için mümkün olunca böyle bunu vurgulayan öğeleri kullanmayı seviyoruz. Ee, önceden bahsetmiştim başka videolarımda da. Kuzenimin Gelincik Tasarım adında bir markası, tasarım atölyesi var. Ve orada böyle dilediğiniz her türlü, yani benim birçok videomda onun ürünlerini göstermiştim zaten. Diğer evimizdeki perdeler ondandı, yastık kılıfları ondan vesaire. Benim bir tane kimonom ondan aynı şekilde. Buradaki hayvan figürleri de ve aynı şekilde şu ördekler de ondandı. Bu Atatürk resmi de babamın ofisinde duruyordu. Atatürk'ün doğa sevgisinde andığımız <laughs> ve onu da böyle evimize bir yer vermek istedik. Bu sehpalar da yine dayımlardan geldi. Çok portatif, eski tip sehpalar. Annem hep misafir evin bereketidir der. Ve burada bu kullandığımız masa aslında biz ada tercih etmek istiyoruz. Buraya ileride ada hala düşünüyoruz. Ama bu masa o kadar güzel ki Ikea'dan bir masa. Böyle açılınca upuzun bir masaya dönüşüyor. Şöyle kenarlardan kaldırabiliyorsunuz. O yüzden açıkçası bu masayı gözden çıkaramıyoruz. Ada mutfağı şimdilik böyle biraz erteledik. Mutfak takımımız tamamen Koçtaş'tan teşhir ürünüydü. Çok uygun fiyatlıydı. Zemin parkeler de aynı şekilde Koçtaş'tandı. Hem e, yine konsepte çok uygun düşünüyoruz bu parkelerin. Hem de bir o kadar da burada her gün temizlik yapılması gerekiyor gibi bir şey ne yazık ki çok girçik olduğu için. Bu zeminlerde o açıdan çok öneririz. Gerçekten de çok daha derli toplu gösteriyor bence. Diğer evimizde de olduğu gibi her şey beyaz kapaklı. Bunu da komşumuz bizim için yaptırmıştı. Böyle bir tabaklık açık bir raf sistemi yapmak istiyorduk. Ve çok nostaljik. Tam böyle köy ortamına uygun bence. Yine bu sandalyeler de dayımlardan geldi. Bunlar da yine farklı desendeydi şöyle gördüğünüz gibi. Ve bunlar da yine kareli desenli. Bu sefer ama lacivert olan bir kumaş dikildi. Arçelik Lady her evde bulunan makinelerden biri. Bu da yine dayımlardan gelmişti. Bu onun artık son haftası, değiştirmeye karar verdik ama böyle her Türk evinde <laughs> sanırım mutlaka böyle eskiden de olsa kullanılmış bir makine. Bu alt kattaki perdeler, içindekiler şunlar Ikea'dan. Bu çiçekli olanlar ise annem kumaştan alıp e, diktirdi sadece. Diğer evimizde de aynı şekilde böyle perde asacağı kullanıyoruz. Bu tarzı çok seviyoruz açıkçası. Daha bohem bir görüntüsü oluyor.
Gelelim banyoya. Hemen girişte daha çok misafirler için olan bir banyo. Açıkçası çok küçücük bir alan <laughs> yani burası çok portatif. Yukarıda daha büyük bir banyo var. Eğer diğer ev turunda izlediyseniz diğerinde de benzerini kullanmıştık. Sanırım English Home'dan böyle dergilik ve aynı zamanda e, tuvalet kağıdı asıcı. Bunu yine burada böyle kullanmayı seviyoruz. Duşakabinimize annem böyle bir sticker aldı ve e, buradaki camın yarısını bu şekilde stickerla kapatmış oldu. Bence çok güzel bir desen, çok da uydu yani. Köy ortamına da yine çok uyan bir desen oldu. Bunun için böyle çok ekstrem bir şey yok. Yine bembeyaz, yani her yeri gördüğünüz gibi tüm evi beyaz tercih ettik. Daha ferah olması için, daha ferah göstermesi için. Bu ev aslında üç artı bir ve üç tane oda var ama sadece kendi tarzıma en uyan ve kendi odamı göstermek istiyorum size bugün. Çok az eşya var zaten. Sadece bir yatak var. Bir de bu arkamda gördüğünüz kitaplık var. Bunun dışında hiçbir şey yok odada. O yüzden bu odada aslında yapılabilecek çok fazla alan var bence. Ve bu duvarları baştan sona boyamak ve birkaç değişiklik yapmayı düşünüyorum aslında. Eğer isterseniz öyle videoda yapmayı düşünüyorum ileride. Bunu mutlaka bana belirtirseniz sevinirim. Burada hemen bir yatak başımda böyle çok güzel komşumuzun verdiği bir nazarlık gibi bir şey var. Çok güzel el emeği yapılmış bir eser. Çok beğeniyorum. Renklerini de çok seviyorum. Tarzıma da uyduğunu düşünüyorum. Yatak örtümüz annemlerin çok eski yatak örtüsü. Yani Efe'nin de benim de bebeklik fotoğraflarımız var bunun üstünde. O yüzden çok değerli benim için yine. Bunlar aşağıdaki koltuklar için kılıf yaptırırken sırtlık yapalım demişlerdi. Ama hiç kullanmadık. O yüzden burada değerlendirdik açıkçası. Bu yine dayımlardan geldi. Birkaç kitap var ama asıl kitaplar içeride. Yerdeki kilim annemlere hediye gelmiş ve ben çok beğeniyorum gerçekten. Kilimlere zaten bayılıyoruz. Aşağıda da dedemlerden kalan aile yadigarı var. Çok değerli. Herhalde evin en değerli şeyi odur. Ve hemen burada bir tane de bavul var. O bavulda yine dayımların çöpe atmayı düşündüğü, <laughs> çok beğenmediği ama benim her gördüğümde gerçekten çok sevdiğim, çok eski, hatta bir kısmı yırtık bir bavul. Bu odanın en sevdiğim yanı, yani bu evin en güzel yanı bence. Manzarası çok güzel. Gerçekten çevremizde güzel komşularımız olduğu gibi güzel bir doğayla da çevriliyiz.
Everywhere with you, that's true. We laugh until we think we die, barefoot on a summer night. Life is so much sweeter with you.
And in the streets we run free, like it's only you and
Tease yourself and you see.
Evin en yeni yapılan ve en güzel yerine geldik. Hep böyle bir köy taş fırınımızın olmasını, işte kendi ekmeklerimizi yapabileceğimiz bir fırın olmasını çok istiyorduk. Bu da bayağı şaka maka babamın kendi el emeği, göz nuru bir fırınımız oldu. Hemen yan tarafı da şurası da barbekü olarak kullanıyoruz. Şu yuvarlağın dış kaplamasına köy sıvası deniyor. Bunu da babam elleriyle yaptı. Mümkün olduğunca burada her şeyi geri dönüştürmeye çalışıyoruz. Zaten uzun bir süredir evimizdeki her şeyi geri dönüşüm kartonlara ayırıyoruz, plastiklere ayırıyoruz ve o şekilde çöpe atıyoruz artık. Burada da onun da ötesinde aslında köyde de böyle mesela babamın kullanılmayan artık çok eskimiş bir ayakkabısını annem saksı olarak kullanıyor. Elimizden geldiğince yani elimizdeki eski ve kullanılmayan <laughs> eşyaları saksı olarak kullanmayı and içmiş durumdayız resmen. Bu da böyle bayağı bildiğiniz elektrikli bir Türk kahvesi cihazı ve bunu da böyle annem içine sukulentlerden koydu. Çöpe atmak yerine elimizdeki her şeyi geri dönüştürmeye çalışıyoruz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım evimizi beğenmişsinizdir. Umarım güzel fikirler bulmuşsunuzdur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer daire turunu izlemek isterseniz zaten buraya yukarıya bırakmış olacağım. Tıklayıp oradan o videoya da geçebilirsiniz dilerseniz. Herkese böyle içinde huzur bulduğu evlerde yaşamasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere.
Home is wherever I'm with you.